Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımıza izlemeyi devam edersiniz. Yeni hayatına devam eden herkese bir sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış. Sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız kariyerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda videolarımızı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlarım. Hiç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Bizlerimiz. Çok